Konferanslarımızı engelleyenler AK Parti yetkilileri mi yoksa bizi onlara yanlış tanıtarak bizi AK Parti ile karşı karşıya getirmek isteyen bir takım karanlık güçler mi bilmiyoruz. Birkaç gün içinde bunun ortaya çıkacağını zannediyorum. Tüm arkadaşlarımız bilsinler ki rüzgarlar ağaçları, engellerde dava adamlarını sağlamlaştırır. Zulüm ve haksızlıklar sevenlerimizi çoğaltır. Yeter ki bize yapılanları gece gündüz usanmadan anlatalım ve bize bunu yapanları yaptıklarına pişman edelim. Böyle zulümlerle tevhid davasını anlatmamıza engel olmak ve hareketlerimizin büyümesini durdurmak isteyenlere bunun mümkün olmadığını gösterelim. Tanıtım senesi olarak ilan ettiğimiz bu yılda yapılan bu haksızlık vesilesiyle kendimizi doğru tanıtalım. AK Parti yetkilileri bu haksızlığa engel olana kadar sohbetlerde ve internette mücadeleye devam edin. Bilin ki bu zamanda interneti kullanmak vaciptir ve unutmayın ki hak verilmez, alınır.